Selam millet. Sağlıklı Yaşam grubu arkadaşlar. Ne haber? Bugün işler derinleşiyor. Derinlere iniyoruz. Protein tozu sponsorluğu arayan ortalama bir influencer'dan daha derine. Çünkü bir şey kesin, sağlıklı yaşamak, bilinçli yaşamaktır. Peki, gerçek sağlığa nasıl ulaşırız? E-postalar, Instagram hikayeleri, bir sonraki yemek siparişi maratonu arasında koşturduğumuz bu hızlı tempolu dünyada çoğu zaman şu soru kalır. Gerçekten sağlıklı olmak ne anlama geliyor? Fişi çekme zamanı, mecazi anlamda tabii, çünkü bu içerik çevrimiçi olmalı. Aydınlanmaya hazır olun çünkü biz buradayız. Evet, dostum, meditasyon ilk başta tütsü ve ezoterik mırıltılar gibi geliyor ama aslında müthiş bir şey. Günde sadece 10 dakika, sanki yıllık kedi otu çayınızı damardan almış gibi stres seviyenizi düşürmek için yeterli. Ve hayır, bunun için Himalayalarda bir münzevi olmanıza gerek yok. Sadece uygulamayı açın, Headspace, Calm, yeterince var ve Buda gibi rahatlayacaksınız. İnanın bana, kafanız size teşekkür edecek. Daha az düşünce karmaşası, daha fazla odaklanma ve aniden araba anahtarlarınızı bile buluyorsunuz. Daha ne olsun? Ne yerseniz osunuz. Ve hayır, bununla bir fast food restoranını ziyaret ettikten sonra aniden kırmızı sarı çizgili etrafta zıplamaya başlayacağınızı kastetmiyorum. Her ne kadar kim bilir. Ama şaka bir yana, sağlıklı beslenme, zinde ve sağlıklı bir yaşam için olmazsa olmazdır. Ve evet, şimdi aranızdaki et yiyenler kapatmadan önce veganlık düşündüğünüzden daha harika. Sadece çevreye büyük bir iyilik yapmıyorsunuz. Stichwort fabrika çiftçiliği, iklim değişikliği, tüm o kötü şeyler. Aynı zamanda bitkisel beslenmenin inanılmaz lezzetli ve çeşitli olabileceği için. Yani dondurulmuş yiyecekleri atın, ocağa gidin ve bitki dünyasının gücüne kendinizi ikna edin. Üçüncü bölüm, hareket ve doğa. Bodrum'dan çık, eğlenceye dal. Evet, biliyorum, insan vücudu aslında gerekenden fazla hareket etmek için yapılmamış. Netflix ve kanepe çok rahat. Ama hey, bazen içimizdeki tembelliği bir kenara bırakıp doğaya çıkmalıyız. Parkta yoga, nehir kenarında koşu veya sadece ormanda bir yürüyüş, hareket sadece vücudunuza değil, kafanıza da iyi gelir. Yani spor ayakkabılarınızı alın, temiz havayı içinize çekin ve günlük stresin üzerinizden nasıl aktığını hissedin. Sağlıklı yaşam kolaylaştırıldı.
Evet, mutluluk dostları, daha sağlıklı ve mutlu bir yaşam için 3 gizli ipucum bunlardı. Unutmayın, sağlıklı bir yaşam küçük adımlarla başlar. Hemen tüm hayatınızı değiştirmenize gerek yok. Ama günde bilinçli bir an, ister meditasyon, sağlıklı yemek veya egzersiz olsun, fark yaratabilir. Daha fazla sağlık için favori yöntemleriniz neler? İpuçlarınızı yorumlarda paylaşın ve eğer videoyu beğendiyseniz beğenin ve daha fazla ilham için kanala abone olun. Bir sonraki sefere kadar hoşça kalın.